Yardımcı üreteç bağlanırsa ne olacaktır? Şimdi az evvelki şeklimizde potansiyel fark yoktu. Dikkat edelim. Şimdi potansiyel farkı oluşturduk. Şöyle eksiler şu taraftan gelecek bir şekilde bir potansiyel fark, yani bir e, üreteç bağlandı. Şimdi eksiler şu taraftan geldiğinde ne olacak? Şu eksileri itmeye çalışacak. Foton da şuradan elektron koparmaya çalışacak. E, eksileri itmeye çalışınca ne olacak? Fotonun işi kolaylaşacak. Yani daha basit bir şekilde e, elektronu koparacak ve anot kısmına gönderecek. Bizim formülümüz neydi? E foton eşittir E, E bağlanma artı E kinetikti. Yani ben şuradaki voltu şuraya yazarsam, başına da bir E getirirsem e, formülümüz elektrovolt artı E foton, o da eşittir E bağlanma artı E kinetik olacaktır. Bunu grafikte gösterirsek şimdi e, şöyle bu sistemden yüz tane foton koparabilirse doyma noktası yüz olacaktır. yüz birinci nokta olmayacaktır burada. E, doyma noktası ne ile gerçekleşecek? Akımla. Yani buradan ne kadar akım gelirse doyma noktasına yetişmesi o kadar kolay olacak ve ben şurasına e, akımın maksimum değerini diyeceğim. Akımın maksimum değerine de V doyma noktası diyeceğim. Peki en engelleyici üreteç bağlanırsa, şimdi eksi artı olarak bağlamıştım. Artı eksi olarak bağlı, bağlarsam, yani e, şuradan aslında elektrik akımı devam edecek. Yani şurada artılar fazlalaşırsa ne olacak? Eksiler artıları e, çekeceğinden dolayı buradan fotonun e, elektron koparması zorlaşacak. E, elektron koparması zorlaşınca ne olacak? Formülümüz E foton eşittir E bağlanma artı elek, E neydi formülümüz? No, e, en başa dönelim. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Başta o şekilde yazalım. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Bir de elektrovolt eklemiş olacak. Yani şuradaki voltu şuraya yazacağım. Başına da E getireceğim. Şimdi kinetik enerji ile alakalı burada özel bir durum var. Ne özel durum? Önce e, grafikte gösterelim. Yine aynı şekilde e, akımın maksimum olduğu yerde ve doyma noktasına gelecek. E, Şöyle şunun uzantısı ise V kesme durdurucu noktayı gösterecek. Şimdi bunun maksimum olduğu değerde şurada yani karşıya geçme olmaz. E karşıya geçme olmadığı takdirde ne olacak? Fotonun e kinetik enerjisi olmayacak. Yani ben formülden şuradan kinetik enerjiyi sileceğim. Şurada. Yani sonuç olarak formülüm E foton eşittir E bağlanma artı E V olacak. Bir örnekle devam edelim. Bağlanma enerjisi iki nokta iki elektrovolt olan bir metal kullanılan fotosele dalga boyu iki bin angstrom olan ışık düşürülüyor. Buna göre kopan elektronlar için kesme gerilimi kaç volt olur? Yani engelleyici bir e, üreteç bağlanmış.
Kullanılan fotosele dalga boyu iki bin angstrom olan ışınlar düşürüyor. Buna göre koparılan için kesme gerilimi, yani engelleyici. Şöyle bakalım şimdi bizim formülümüz neydi? E foton şuradan geldim. Bağlanma enerjisi E bağlanma eşittir iki nokta iki nokta iki elektron volt. Soruda bana vermiş. Foton şuradan geldi. Şuradaki elektronu koparmaya çalışacak. E fotonun formülü neydi? E bağlanma artı E kinetik. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Kesme olduğundan dolayı ben E kinetiği sildim. E V getirdim yazmış yerine. Yani sonuç olarak E foton eşittir E B artı E V olacak. Şimdi soruda ek olarak H C'nin değerini on iki bin dört yüz olarak vermiş. Bu bir sabit zaten. Ee, bize dalga boyunu verdiğinden dolayı ben H C'yi dalga boyuna böldüğümde bana neyi verecekti? E fotonu verecekti. on iki bine, on iki bin dört yüzü daha doğrusu iki bine böldüğümde bana e, altı nokta iki elektrovoltu verecek. Ben E foton yerine altı nokta iki yazdığımda E bağlanma enerjisini de bana soruda vermiş. iki nokta iki şu tarafa attığımda V kesmeyi dört volt olarak bulabilirim. Gayet kolay bir soru. Oldukça kolay. Bu sorularda e, direkt yerine yerleştiriyorsunuz. Sonuç çıkıyor. Notla devam edelim. Bu şekilde grafikler karşınıza çıkacak. Peki ne bu grafikler? Şimdi akım, potansiyel fark. Ee, aynı fotosele gelen K ve L ışınları için aynı fotosel ne demek? Aynı metale gelmek demek. E, aynı metal ne demek? Bağlanma eş, enerjileri eşit de, e, demek. Çünkü e, bağlanma enerjisi metalin cinsine bağlı oluyordu. Şuradan kesme grafiğini görüyorsunuz zaten. O zaman E foton eşittir E bağlanma artı E V kesme diyeceğiz. Şimdi aynı metal olduğundan dolayı ben E B'yi silebilirim. O zaman fotonla E V arasında nasıl bir bağlantı vardır? Doğru orantı vardır. Eşitliğin iki tarafındadır. Yani e, volt artarsa foton art, E foton artacak. Volt azalırsa E foton azalacak. Ben V, V'den yola çıkarsam. Şimdi bakalım kesmede hangisi büyük? L büyük. L büyüktür K'dan. O zaman enerji de büyük olmayacak mıdır K'dan? E neydi? E, E foton eşittir H C'ydi değil mi? Fotonla e, H C, H F özür dilerim. Fotonla da enerji neydi? Doğru orantılıdı. O zaman L frekanslarla alakalı yorum yaparsam L büyüktür K'dan olmayacak mı? Peki dalga boyuyla alakalı yorum yaparsam o da eşittir H C bölü lambdaydı. Enerji ile lambda ters orantılıydı. O zaman ters orantıdan K büyüktür L diyeceğim. Peki akımlara baktığımda akım K'nın akımı L'den daha büyüktür değil mi? K'nın akımı L'den daha büyükse akım da e, ışık akısı da K'dan büyük olacak. K büyük olacak L'den.
Şöyle e, notumuzun ikinci kısmına geçelim. Bu sefer aynı ışık gönderiliyor. Aynı ışık gönderiliyorsa ne oluyor? Aynı foton gönderiliyor. Ben formülüm E foton eşittir E bağlanma artı E kesmeden fotonu silerim o zaman. E bağlanma ile E kesme ne olacak? Ters orantı olacak bu sefer. O zaman L, K bunun aynısı şekil. Ben ne şekilde yorum yapabilirim? Kesme L büyüktür K'dan. O zaman bağlanma enerjileri de ters orantı olduğundan dolayı e, şununla ters orantı olduğundan dolayı K büyüktür L'den olacak. E, aynı şekilde frekansla enerji nasıldı? Doğru orantılıydı. O zaman K frekans da K büyüktür L'den olacak. Dalga boyuyla da enerji ya da frekans ters orantılı olduğundan L büyüktür K'dan olacak. Yine aynı şekilde akımlara baktığımda akımın hangisi akım hangisinde büyük? K daha büyük. K akımı L'den daha büyük. Öyleyse e, akım da ışık akımda K büyüktür L'den olacak.